Rekabetçi oyunlarda üstünlük kurmak isteyenlerin ilk değiştirmesi gereken donanım genelde fareler oluyor. Çünkü oyuncu fareleri özellikle F P S başta olmak üzere pek çok e, oyunda daha seri hareket olanağı tanıyor. Peki, bu noktada Asus'un Strix Impact üç modeli nasıl, oyunculara neler sunuyor? Bu fare on iki bin D P I çözünürlük sunuyor ve bin hertz sorgu frekansına sahip. Üzerindeki ROG mikro anahtarlar yetmiş milyon kez basmaya dayanıklı durumda. Ayrıca ROG'un değiştirilebilir Push Fit Switch soketleri de kullanılmış. Bu da düğme anahtarları bozulursa oyuncuları kolayca değiştirme imkanı tanıyor. Elbette farklı bir tür anahtar kullanmak isterseniz yine bu soketleri yerleştirmeniz mümkün. Strix Impact üç oldukça hafif bir fare, sadece elli dokuz gram ağırlığında, ışıklandırmalı ROG logosuyla güzel bir görünüme sahip olan farenin alt yüzeyinde ise sürtünmeyi minimuma indirmek için yüzde yüz P T F E ayaklar kullanılmış. Strix Impact üç Asus Armoury Crate yazılımı üzerinden kontrol edilebiliyor ve bu yazılım üzerinden D P I ayarlarından ışıklandırmalarına kadar pek çok detaya müdahale edebiliyorsunuz.